Sana yeni oyuncağımı göstereceğim doktor.
Yok yok bırak. Götür bunu geri.
Ama anne! Anne ne olur ya anne!
Ne yapıyorsun?
Vallahi antropoz diyeceğim ama yaşı daha çok genç.
Çocuğu iki dakikada bir elektrik çarpıyor.
Bu enfeksiyon onu öldürmeden cevabı bulmamız gerekiyor.
Hadi canım.
Hocaya bazen o kadar gıcık oluyorum ki.
Cevap nerede gizli bir bilsek.
Buradan iyi bir şey çıkmayacak.
Haberiniz var mı bilmiyorum ama Ateş Hoca'nın ailesi Perşembe akşamı İstanbul'da olacak. Anne ve babasını görmekten neden nefret ediyor?
Ateş anne ve babası için hep bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyor.
Anne, anne.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.